Yukarıya tutuyorum ben. Aha araba. Araba size geliyor. Bekleyin. bir, iki, üç vurun abi. Vur vur vur. Vur vur vur.
Burada burada iki iki çıkarsanız vurursunuz.
Nerede?
Bana rushladı.
Buggy durdu galiba.
Helal ediyor.
Hece'yi vurdum onu ben.
Aldım bir tanesini.
Çok vurdum. Buradalar.
Beni alabilirsiniz.
Buradalar.
Koruyan Meci alsana İsmet'e.
Buraya destek lazım.
Aldım bir saniye.
Emin abi sana rushlayamaz daha.
Sis at Enes bana. Geldi.
Bir saniye İso.
Eci vur, Eci vur.
Sesim yok. Sesim yok.
Tamam onu da aldım. Bura var.
Bir baygın daha verdim.
Önüm. Önüm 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 önüm. Abi önümdekini atsanıza.
Enes yardıma gitsene.
Abi Enes.
Bakıyorum da görmüyorum.
Çekecek.
Enes arabayla git istersen. Arabayla git, arabayla git.
Çektirme abi. Burada bak Heci. Alın şeyi tam arkasında. Bomba şey basıyor.
Bir saniye canımı bastım.
Hızlı olun abi. Çekecek bak adam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Abi çekiyor.
Basıyor gel.
Hadi. La hadi gin lan.
Geldik, geldik.
Oyna şunu.
Aldın Enes bunu.
La abi.
Önündeyim. Alamadım.
İsmet vur şunu Allah aşkına İsmet.
İsmet.
Blokluyorum İso, İso blokluyorum.
Sakin.
Süpersin İsmet.
Hele.
Lan Allah'ım ya Rabbim ya o kadar. Neyse sizdeyiz.
Arabadan indiğim için ya eğim kayıyor.